Lekenin birçok sebebi vardır. Öncelikle leke oluşum mekanizmalarını çok iyi bilmek, leke oluşum mekanizmalarında hangi basamağı etki edebileceğimizi iyi hesaplamak gerekmektedir. Tedavi yöntemlerini de lekenin derinliğine, sebebine göre seçmekteyiz. Daha yüzeyel epidermal bölgedeki lekeler için epidermal bölgeden lekeyi hızlı uzaklaştırabilecek yöntemleri ön planda tutuyoruz. Eğer derinin daha derin tabakalarına inmişse leke problemimiz dermal tabaka gibi daha derin tabakaya etki edebilecek cihazlar ve işlemler önermekteyiz. Leke tedavisinde birçok yöntem kullanılmakta. Bunların en başında topikal tedaviler gelmekte. Topikal tedaviler içinde hidrokinon, arbutin, C vitamini, niasinamid, çeşitli bitki ekstreleri, aloe vera özütü, retinoik asit gibi birçok madde yer almakta. Bunların her biri leke oluşum mekanizmasındaki farklı farklı basamaklara etki ederek başarılı olmakta. Ama daha çok epidermal yüzeyel lekelerde tercih edilmektedir. Daha sonra kimyasal peelingler gelmektedir. Kimyasal peelinglerde de yine traneksamik asit, C vitamini, glutamik asit gibi çeşitli maddelerle yine yüzeyel lekeleri tedavi etmekteyiz. E, hastanın cilt tipine göre kimyasal peelingleri seçmekteyiz. Çok hassas ciltlerde özellikle çok soyucu ürünlerle cildin üst tabakalarına zarar vermekten kaçınılması gerekir. Çünkü ilerleyen dönemde tedavi etmek yerine hastada post-inflamatuar pigmentasyonuna daha çok leke oluşmasına sebep olunabilmektedir. Yine P R P gibi leke oluşum mekanizmalarının ayrı bir basamağına etki eden mikro iğneleme sistemleri, altın iğneli radyofrekans, lazer sistemleri, I P L sistemleri leke tedavilerinde sık kullanılan yöntemler arasındadır. Yine çok derin lekelerde plastik cerrahlar tarafından çok kullanılan dermabrazyon işlemi derin lekelerin çözümlenmesinde oldukça etkili bir yöntemdir. Ama postinflamatuar pigmentasyon riski nedeniyle günümüzde çok fazla tercih edilmemektedir.